Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Evet, Otobüs Simulator Ultimate'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. on altı bölüm çekmek istiyorum. on dört bölümde de seyahatlerimizi yapalım, seferlerimizi yapalım. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi terminalleri açıyoruz. Tanıdığımız ne var ne yoksa alalım. Sade tanıdığımız, bakın. Zaten çok fazla gerek duymuyoruz. Yalova'yı aldık. Adıyaman geç. Afyonkarahisar tanıyoruz. Şuradan başka neyi alabiliriz? Aksaray'da tanıdıklarımız var, aç. Tanıdıklarımız var Aksaray'da, aç. Amasya elması aç. Amasya elması. Şimdi ee, Balıkesir aç. Balıkesir'i de açtık. Başka. Bolu. Bolu'yu tanıyoruz. Aç. Denizli aç. Tanıdıklarımızı açıyoruz ona göre. Edirne tanıyoruz, aç. Erzurum aç. Erzurum'un dadaşları. Erzurum'un dadaşları aç. Isparta, ha şöyle. Aç. Malatya'nın kayısıları aç. Malatya'nın kayısıları. Kahramanmaraş. Bunu söylemek istemezdim ama nefret ederim gerçi ondan. Kahramanmaraş'ın dondurmaları. Mardin aç. Tanıdığımız var, aç. Tanıdığımız var oradan da. Muğla aç. Bir sonraki bölümde artık seferler yapıyoruz, bilginiz olsun. Nevşehir, Niğde. Ordu gel, Ordu. Osmaniye gel.
Şunlara bak ya, vallahi billahi. Aydın geç ha. İyi de tanıdığım yok ki benim. Hatay'da. Ah Konya gel. Şehir halinde memleketimiz Konya. Antep gel Antep. Mersin'in muzları gel. Mersin'in muzları. Eh! En nefret memleket Eskişehir gel. Urfa gel. Adana gel. Tanıdıklarımızdan dolayı seçiyoruz, yoksa beni ilgilendirmez. Yoksa Antalya gel. Çanakkale gel. bin dokuz yüz on beş. bin dokuz yüz on beş Çanakkale gittin mi? Rize. Çayın ana vatanı Rize. Sivas'a Trabzon. Karadeniz'in hamsi uşakları. Hamsi uşakları. Evet. Bodrum gel. Bu bölüm çok kısa olabilir, bilginiz olsun. Evet, sonuçta sadece terminalleri açıyoruz. Samsun. Sigara içenler bilir. Kayseri. Solim, sosis salam, sucuk pastırma. Anavatanı Kayseri. A bitti mi? Ne çabuk. İzmir. Evet.
Aşti Ankara. Ve son olarak Esenler İstanbul. Bakalım başka tanıdığımız yer var mı yok mu ondan sonra. Her yeri açtığımızı düşünüyoruz. Nevşehir geç geç geç, bunları tanımıyorum ben. İleri sürümlerde daha fazla yer bulunuyor fakat ben sadece tuvaletleri olan otobüsleri olmaktansa hiç yapmam daha güzel. Evet, şimdi yükseltmelere gel. Afyonkarahisar. Aksaray, evet. Tam full yapalım terminalleri. Balıkesir. Eh. Bolu. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çünkü sizler adınıza çekiyoruz bu güzel videoları. Denizli. El. Belki bugün, belki de yarın seferlere başlarız. Evet. Erzurum'un dadaşları. Söylemiştim. Isparta. Ah, şöyle. Heh. Malatya'nın kayısıları. Ah, nefret ettiğim ürün. Kahramanmaraş'ın dondurmaları. Nefret ettiğim bir ürün ne de olsa bu. Mardin. Otobüs durumuna göre gidiyoruz. on dört otobüs olduğuna göre on altı bölüm çekmek daha sağlıklı olur. Otobüs Simulator Ultimate üzerinden. Evet, Muğla. Heh, Muğla. Nerede bu Muğla?
Önce altı sefer iki şehir arası yapalım. Sonra dört elden üç şehir ve son olarak dört şehirle son olarak Otobüs Simulator Ultimate serimizi tamamlayalım. Evet. Bu arada bu bir beş iki sürümle ve hileli sürümlerde kesinlikle şoför almayınız. Aksi takdirde otobüs satın almak zorunda kalırsınız. Ve şoförler işi bitirse bile şoförleri gelmez, bilginiz olsun. Evet. Kesinlikle şey yapmayınız. Ve kesinlikle işe almayınız şoförlere. Görevde diyorsa bile sakın. O tongaya basmayınız. Yürü. Antep. Antep. Antep gel buraya. Şimdi neredeyiz? Mersin'in muzları gel Mersin. Bu arada canlı yayınımıza katılan kardeşlerimiz de var. Var. Onların isteği üzerine yarın P K X'de canlı yayın geliyor, bilginiz olsun. Yarın akşam. P K X'de geliyor. Şanlıurfa. Urfalı Pavarettin gel buraya. Urfalı Pavarettin. Video çekilsen çektiklerin videoyu YouTube'a atıysan. Evet. Adana. Eh. Gerçi Adana'da tanıdığım yok ama olsun. Çok fazla şehir açmadım. Hepsini açmadım, bilginiz olsun. Antalya. Neredeyiz şimdi? Ah, daha var ya. bin dokuz yüz on beş Çanakkale, evet. Esprili gidiyoruz. Aynen öyle. Çayın üretildiği Rize. Şimdi Rize, Rize, Rize nerede Rize?
Evet, bu bölümde sadece terminalleri açıyorduk. Geliştirmelerden sonra videoyu sonlandırıyoruz. Evet. Videoyu sonlandırıyoruz. Hadi bakalım Trabzon. Karadeniz uçakları. Hamsi alay mısın uşağım? He, espri, espritelim ben. Bodrum. Ha, nefret ederim yahu. Gel. Samsun mu indiki memleket? Evet, Samsun. Sigara fabrikalarının bir numaralı yeri Samsun. Sigaraların üretildiği şehir ne diyorsa. İçenler bilir, evet. Kayseri. Ve şimdi neredeyiz? Göztepe, Karşıyaka, Kuşadası, Abdülipekçi, Bornova, Bölge Sanayi, Kemeraltın, yeri İzmir. İzmir oldu mu? Şimdi Ankara'dayız. Aşti, Polatlı, Eryaman, Etimesgut, Elvankent, Ankara. Şimdi İstanbul Esenler, Bayrampaşa, Silivri, Yavuz Sultan Selim, Avrupa, Anadolu yakalarının olduğu yerse İstanbul. Evet. Bu terminallerimizi de tamamladığımıza göre şimdi araçlarımızı gösterelim. Evet değerli tüketiciler, bir sonraki bölümden itibaren okul servisinden başlıyoruz. on dört otobüs bulunmaktadır. En son seferimiz Travego X ile tamamlanıyor, bilginiz olsun. En son seferimiz. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.